Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, saygılar. Allah kerimdir. Gökyüzü hızlı bir şekilde filolar hareket ediyor. Tarık Yıldızı'nın önemli filoları. Dünyanın bazı yerlerinde önemli yangın olaylarına sebep oluyor. Şehirler yanacak. Bir canlı yayında akışta anlatmış olduğumuz Tarık Yıldızı'nın bilgisiydi. Birçok önemli merkezde olaylar oluyor. Buna dikkat edin ve kablo olaylarına dikkat edin. Bazı ülkelerde internet problemleri, elektrik problemleri, kablolarla alakalı şehirler elektriksiz kalıyor Fransa'da. İklim krizi toplantısında o binanın yandığını gördünüz. Bir yangında yüz yetmiş tane ev kül oldu. Ve bugünlerde bu yangın olayları şehirlere sıçramış mı? Şehirler yanacak canlı yayında, ormanların dışında yangınlar olacak dediğimizde insanlar belki de tam olarak bunları anlayamıyor. Mesela ben bununla ilgili başka bir gün kanıtlarıyla beraber canlı yayınlarda konuştuğumuz tarihleriyle beraber anlatırız. Yani mesele şu. Mesele ahir zaman. Mesele gökyüzündeki Tarık Yıldızı'nın filolarının hareketi, meleklerin hareketi. Ve bugün ahir zamandayız diyoruz ve ahir zamanda insanların net bir şekilde anlaması için elimizden geleni yaptık. Yapıyoruz yani. iki bin yedi yüz ellilere az kalmış olan bilgileri biz bugüne kadar hep hiç şaşmadan anlattık. Tabii insanlar bu konuları değerlendirmesi biraz güçtür. Anlayamamaları var ya da anla-, anlayabiliyorlar ya da kıskançlıktan yapıyorlar. Bazı insanların anladıklarını düşünüyorum. Bazı insanlar kıskanıyorlar. Yani bu bilgileri neden Çetin Tatar veriyor? Biz veremiyoruz. Triplerine giriyorlar. Bu ayrı bir konu ama bir de anlamayanlar var. Bu konulardan gerçekten uzak olan insanlar var. Bir de destek olanlar, dinleyenler, saygı içinde dinleyenler var. Peki bunların hepsi aynı ruh grubu mu? Yani bu seçilmişlik konusu, ahir zaman konusu hepsi aynı mı yani? Her insan aynı kalitede mi? Aynı sekada mı? Yani her bir ruhun kendine uygun koşulları, kendine uygun yolları vardır. Anlatmamız gerekiyor. Gökyüzünden bir önemli karar vardır. Bu önemli karar bazı insanların yüreklerini titretecek yani. Öyle bir kural ve öyle bir kanundur. Öyle bakmayın sivrisineğin küçük olduğuna.
Nemrut'u devirmiş. Nemrut'un ordusunu devirmiş. Allah bu misalleri tarih boyunca yapmıştır. Tarih boyunca vermiştir. Bu teslim olmakla ilgili, ilme saygıyla ilgili ve göksel bilgilere saygıyla, yani Allah'ın meleklerine saygı, Allah'a saygıyla ilgili, peygamberlere saygıyla ilgilidir. Allah'ın kitaplarına, dünyadaki manevi, semavi kitaplara imanla ilgilidir. Kur'an-ı Kerim'i iyi anlamakla ilgili, ruhla ilgilidir. Ruhun hangi makamdan geldiğini bilemezsiniz. Yani bir ruh seninle konuşur, bir insan seninle konuşur. Onun sözünü beğenmeyebilirsin, onun hareketlerini beğenmeyebilirsin veya onun yüzünü beğenmeyebilirsin ama senin beğenmenle iş olmuyor. Senin beğenmenle iş dönmüyor. Değirmen dönmüyor, değirmen. Senin de beğenmenle olmuyor. Bu Allah'ın beğenmesiyle oluyor. Sizin beğenmenizle olmuyor. Allah'ın beğenmesi oluyor. İşte seçilmişleri hiçbir zaman insanlar seçemez. Yani Allah seçiyor. Allah onları geliştiriyor. Her birine bir yol gösterici bir yoldaş gönderiyor. Yol, yol gösterici bir yoldaş. O yoldaş da onların yolunun tehlikelerini, şeytanın tuzaklarını, eksiklerini, artılarını anlatır ve onları hazırlar. O döneme hazırlar. Kimisi rüya aleminde hazırlanır. Kimisi işte astral boyutlara çıkarılır, kimi yakaza halinde bir şekilde bazı ruhlar bu şekilde dönüşe dönüşe göstermeye başlar. Nasıl olacak? Ey güzel kardeşlerim, nasıl olacak? Bu kadar ruhlar iç içe. Kimi kararmış, kimi aydınlık, iç içeler. Ama her biri farklı bir söz, farklı bir yemek yiyişi, farklı bir tarzda giyiniş ve konuşma. Herkes aynı değil. Tarık Yıldızı bunu biliyor. Yani Tarık Yıldızı'nın Allah'ın yasalarının leduni tarafını da biliyor, zahiri tarafını da. Yani aslında uyarı taraflarını da biliyor. İnsanoğlu Allah'ın özünden uzaklaştığı için ahir zamanda bu özün yakalanması aslında bir kaç yıldır buradaki yayınlarda anlattığımız bütün bilgilerin bununla ilgili olduğunu anlatabilirim. Yani Allah'ın özü, Allah'ın nuru, Allah'ın gücü, Allah'a yönlendirme, insanların ruhlarını Allah'a yönlendirme, yanlış yollarda gidilmemesi. Yoksa bununla alakalı ahir zamanın kendi kuralları devreye girer. Bu kendi kuralları aslında her bir dönemde helak olmuş olan kavimlere de yapılmıştır. Hani hiçbir zaman demeyin hani artık bundan sonra kavimler helak olmaz. Bir hadis var. Diyor ki peygamberden sonra artık hiç helak olmayacak insanlar. Nasıl helak olmayacak? Peygamberden sonra ben size bin tane helak olayını sayabilirim. Helak olayını sayabilirim. Onu görmüyorlar. Nasıl peygamberden sonra helak olayı olmayacak? O zaman ahir zaman olayı nedir ya? Kendi kendilerine çelişiyorlar. Bakın bundan bin dokuz yüz doksan dokuz depremini hatırlayın ya. Bir helak olayıdır ya. Bakın Maraş depremine, bakın Lice depremine, eski depremlere bakın. Büyük Van depremine bakın. Sellere bakın ya. Türkiye seller altında kaldı. Avrupa seller altında kaldı. Ya Hindistan, diğer ülkeler sel altında kaldı ya. Neyin helakından bahsediyorsunuz? Siz Nuh peygamberin zamanını mı istiyorsunuz? Gökten bir ölüm mü istiyorsunuz yani? Ne istiyorsunuz yani? Gözünüz doymadı mı? Ama şimdi Lut Aleyhisselam'ın bir kavmi vardır. Sodom ve Gomorra. İki tane şehrin yıkılışına şahitlik yaptılar. E peki bizim kaç tane şehrimiz mahvoldu? Bunları neden hesaba katmıyorsunuz? Yani bunlar hepsi işaret değil mi? İşte bunun için sadece bu zelzele olayları değil, yangınlar olsun, şehirlerdeki yangınlar, intihar olaylarının artışı, akrabalıkların bitişi, kardeşliğin menfaate binişi, e, kitaptan anlamama, ledundan anlamama, çok fazla e, kıymetli bilgilerin saptırılması, yerine yozlaştırmak için yeni yeni ilimler ortaya çıkarılması. Mesela ben size anlatayım, tam olarak anlatamasak da insanlar artık neye inanacaklarını şaşırdılar. Şimdi bu İlyas Peygamber'in zamanına da benziyor biraz. sekiz yüz sahte peygamberin halkı saptırdıklarını biliyoruz. Ve onlar için muazzam bir zamandır, muazzam bir güzelliktir. Yani bunları anlamak lazım. Er meydanı meselesi çok önemlidir. Er meydanında e, Nuh Aleyhisselam gemisini inşa etti. Kimsenin gözünün görmediği yerde değildi. Lut Aleyhisselam insanları meydanlarda uyardı. Hazreti Musa er meydanında, Firavun'un yanında uyardı. İsa Aleyhisselam en zorlu yerlerde uyardı. Peygamberimiz en zorlu yerlerde uyardı.
Öyle bir şey değil ki bu. Bütün peygamberlerin hayatına bakın, evliyaların hayatına bakın. Bütün Allah'ın seçilmiş kulları, güzel kullar her zaman göz önünde iş yapmıştır. Göz önünde yapmalarının sebebi de şudur. Toplumun uyanışını sağlama. Topluma bir şeyler anlatılıyorsa insanlar bunu iyi anlayacak. Toplumun gözü önünde olması gerekiyor ki bu toplum neyin iyi, neyin kötü olduğunu anlasın ve Allah'ın kudretine sığınsın, Allah'ın alimliğine, Allah'ın kerimliğine. İşte mesele yine her şey Allah'a gidiyor. Herkes Allah'ın huzurunda toplanacak. O gün inşallah yüzümüz aydınlık olur. Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.